Hepimizin defalarca dinlediğini zannettiğim Buhari ve Müslim'deki bir hadisi şerifi bu dünyada ümmetten bir fert olarak yaşama şerefiyle şereflenmiş Müslümanlar olarak tekrar dinleyelim. Sonra da kendimize muhakkak pay biçelim hadisi şeriften. Enes İbni Malik radıyallahu anh bir hatırasını naklediyor. Buhari'de ve Müslim'de hadis bu. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraber bir yolculuğa çıkmıştık. Sahabi grubuyla beraber bir yolculuğa çıktılar. Büyük ihtimalle gazvedeydiler. Yani cihattaydılar. Ramazan günü olduğu için de bir kısmı oruçlarını devam ettiriyorlardı. Bir kısmı da seferiyiz diye oruçlu değildiler. Hava da çok sıcaktı. O kadar ki diyor Enes radıyallahu anh, elbiselerini çıkarıp şemsiye gibi başının üstünde tuttu insanlar. Üstündeki gömleğini çıkarırsa çıplak kalacak kadar fazla elbisesi olmayanlar da ellerini şemsiye yapmak zorunda kaldılar. İnsan eliyle ne kadar şemsiye yapar? O derece yoğun sıcak vardı diyor. Böyle bir mevsimde bir kısmımız oruçlu, bir kısmımız da iftar etmiş, yani oruç tutmuyor vaziyette yola devam ediyorduk. Bir yerde mola verdik. Mola verdiğimiz yerde oruç tutanlar o sıcak mevsimde susuz ve aç oruç tuttukları için bitkin hale düştüler. Mola verdiğimiz yerde yattılar hemen. Oruç tutmayanlar da oruç tutmayanlar da o kurulması gereken çadırları kurdular. Yemekleri pişirdiler, su getirdiler. Hem kendi ihtiyaçlarını hem de oruçluların ihtiyaçlarını karşıladılar. Diyelim gazveye gidiyorlar. Nereye giderse gitsinler, başlarında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem var. Turistik bir geziye bile gitseler, yerleri gökleri titretecek bir iş halindeler. Hepsi değerli, hepsi sahabi. Bir kısmı artı oruçlu. Bir kısmı da yolda mataralarıyla sularını içmişler. Seferiyiz diye. Ama iş yapmaya gelince, orada çadır kurulacak, yemek pişirilecek, ateş yakılacak, odun toplanacak sağdan soldan, oruçlular yığılıp kalmışlar bir yerde. Oruç tutmayanlar, yolda mataralarıyla su içenler ise, Oturmuş Müslüman kardeşlerinin hizmetlerini yapmışlar. Bu manzarayı, oruçluların bitkin, orucunu bozanların da hareketli manzarayı görünce sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki, bugünün sevabını oruçsuzlar kazandı. Oruçsuzlar kazandı. Yani oruç tutmaz sarhoşlar değil, değil mi bu? Hepsi bunların oruçlu ama seferiyiz, ciddi iş yapacağız diye orucunu bozup suyunu içenler daha makbul bir iş yaptılar orada. Neden? Hepsi oruçlu tutsaydı, oruçlu olsaydı hepsi, o işleri kimse yapamayacaktı. Buradan hareketle diyoruz ki, bu ümmetin hizmeti olan işleri yapanlar, yetiminden, camisinden, deniz kenarını temizlemeye, orman dikmeye, Müslümanların istifade edeceği, hatta Müslüman olmayanların istifade edeceği sosyal bir işi yapmaya aday olanlar, farz-ı kifaye de olsa bu işi yapanlar, bu ümmetin ayakta durmasına, Allah'ın lanetinin yetim çocukla ilgilenmedik diye başımıza inmesine engel olanlar, sevaplarımızı alıp götürüyorlar. Sosyal bir alanda insanca bir iş yapmaya çalışanlar, Allah'ın rızasına uygun olarak elbette, bu yaptıkları işle sadece sosyal bir iş yapmış olmuyorlar. Müslümanlık yapmış oluyorlar. Müslümanca iş yapmış oluyorlar. Çünkü Müslümanlık insanlık dinidir. İnsanca yapılan işler Müslümanca yapılmış işlerdir. Bunun da ecri Allah katındadır. Camiye gidip namaz kılanlar da sevap kazanıyor İslam dininde. Evinin önünü süpüreyim de toz toprak gelip geçen mikrop kapmasın diyen Müslüman da Allah katında bir iş yapıyor. Kesinlikle, kesinlikle dinimizi hayattan koparamayız. Sokağı belediye temizlesin diyemez Müslüman. Vergimi verdiğim gibi bu sokağı da temizleyeceksin diye belediyesine baskı yapar.
Ama buna rağmen temizlemiyorsa belediye, sokaktan çöp kaldırmayı imanın yetmiş küsür bölümünden biri gören Müslümanlığa İslam olduk biz. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Çevremiz güzel olsun diye değil, Allah'ın mülkünde Allah'ın kulları temiz duygularla ve temiz ortamda yaşasın diye çevreci oluruz biz. Mülk Allah'ındır. Allah güzeli sever, temizliği sever. Temizlik dinin yarısıdır diye sokağımızı süpürürüz biz. Sokağı süpürmesi için belediyeye baskı yaparız biz. Ümmeti Muhammed farkı bu. Dağlara çekilip Allah'a ibadet etmek isteyen Yahudi hahamlarıyla sokaklarını temizlemeyi imanının gereği olarak ümmetine gösteren Muhammed Aleyhisselam'ın müminlerinin farkıdır bu. Bu farkın kaybedildiği yerde kaybedilen de ümmet şuurudur, iman heyecanıdır.